Karların altında arabaların markalarının bir kıymeti olmadığı gibi kefenlerin içindeki etiketlerin de bir kıymeti yok yani. Eğer Allah yanında bir kıymetin varsa o zaman kıymetlisin demektir yani, değil mi? Burada muhabbetin neye bağlı? Futbola mı bağlı, şervete mi bağlı, şöhrete mi bağlı, asalete mi bağlı? Hazreti Mevlana diyor ki kuzunun kurttan kaçması şaşılacak bir şey değil. Asıl şaşılacak bir şey var ki diyor kuzunun kurda aşık olması. Eğer insanoğlu ahireti bırakıp da dünyaya aşık olursa o zaman sonu hüsran demektir yani. Hazreti Mevlana'ya dediler ki sultanım niye Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de en çirkin ses eşeklerin sesidir diyor. Hazreti Mevlana dedi ki eşek iki şekilde Anadolu tabiriyle af buyurun anırır, yani ses çıkarır. Birisi keyfi geldiği zaman, birisi de acıktığı zaman. İşte diyor Allah'a ait bir davası, bir sevdası olmayan, sadece midesi ve şehveti için çalışan bir adamın sesi de Allah katında aynen bu eşeklerin sesi gibidir diyor.